Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Gördüğünüz gibi Jenga varsa ne oynuyoruz? Jenga. Ben açıp dizmeye başlayayım. Arkadaşlar benim dizmem bir saat sürebiliyor bazen. Önce bunu dökmeliyiz ki içer. Arkadaşlar ben şu an biraz İlayda Şerdorman benim en iyi arkadaşlarımdan biri. Onu da takip edenler varsa iyi yapıyorum. Hadi anne sen dize koy, ben de üstüne ekleyeyim. Üçüncüsünü de koy. Arkadaşlar ben işim onun İlayda Şerdorman'ı izleyip biraz öğrendim. Ama söyleme. <laughs> Arkadaşlar ben onu çok uzun yerden bile biliyorum. Ne biliyor musunuz? Yumuşak olanı çekin, sert olanı çekmeyin. Ha arkadaşlar bir şey söyleyecektim. Böyle illa dokunduğunu alacaksın diye bir kural yok.
Anne bitti.
Arkadaşlar süt vermiş. Ben kendimkini bitirdim. Ondan.